Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şahane ve çok lezzetli bir kurabiye tarifiyle geldim. Zencefilli kurabiye yapacağız. Gereken malzemelerimiz 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 adet yumurta. Yumurtanın sarısıyla beyazını ayırdım. Sarısını üzeri için kullanacağız. 3 su bardağı un ve 1 çay bardağından 2 parmak eksik sıvı yağ, 2 yemek kaşığı kadar da zencefilimiz var ve yarım paket kabartma tozu. Geçelim yapılışına. Sıvı yağ, yumurtanın beyazı ve yoğurdu yoğurma kabına alıp bir çırpıcı yardımıyla karıştıralım. Karıştırdıktan sonra pudra şekeri, zencefil karıştıralım birlikte. Ve ardından yarım paket kabartma tozunu da ilave edip karıştıralım tekrar. Daha sonra unumuzu ekleyelim. Unu azar azar ilave edelim arkadaşlar. Unun markası ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Yoğurmaya başlıyoruz. Ben unun hepsini kullandım. Sizler dediğim gibi kontrollü bir şekilde ilave edin. Hamurumuzun kıvamı oyun hamuru kıvamında gibi olacaktır. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Hamuru toparladım. Kıvamını da görüyorsunuz. Yumuşak, ele yapışmayan, gayet güzel bir hamur. Şimdi hemen şekil verme işlemine geçiyorum. Ceviz büyüklüğünde alıp üstüne hafif bastırıp fırın tepsisine yerleştiriyorum. Sizler istediğiniz şekilleri verebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi hafif üstüne bastırdım. Fırın tepsisine dizdim. Bu ölçülerden tam bir tepsi çıkıyor arkadaşlar. Kurabiyeleri tepsiye dizdikten sonra yumurtanın sarısını bir fırça yardımıyla kurabiyelerin üzerine sürelim. Daha sonra ardından bir çatal yardımıyla kurabiyelerin üstüne çizikler atalım. Bu çizikleri atmayabilirsiniz arkadaşlar. Çizikler kurabiyenin çatlamasını sağlıyor ve daha hoş bir görüntü oluyordur. Ve şimdi tepsimizi önceden ısıtılmış 180 derece fırında alt üst ayarda üstü kızarana kadar pişirelim. Evet, gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz hazır. Üstü nar gibi kızardı. Buram buram zencefil kokuyor. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun.